Arkadaşlar herkese selamlar.
Başladı
Gördüğünüz yeni bir alan, yeni bir yer. Deremiz ta aşağıda. Arkadaşlar geldiğimiz yer çok farklı bir yer.
Ulan süper.
Şehirden çok çok uzak şöyle bir köy var. Şehir ta ileride, sislerin arasında.
yetmiş milyon veririz böyle bir boktan çizme alırız, bir de yara bir şey yapıştırıp vuruyoruz araba.
Bakalım ta oralardan görünüyorsa
Yama yapıyoruz bir de.
dağlarda karımız. Her taraf kar bürümüş ya.
Cahda üzere şunu var daha rahat.
Arkadaşlar hava da soğuk. Hava açık ama yani güneşli fakat yine de soğuk. Çok soğuk.
Yo ya burada var yani ben biliyorum ya.
Olsun.
Sen niye hepsini ya? Sen niye beni yalan çıkarıyorsun?
Arkadaşlar hazırlık yapıyorlar.
İşgal ne?
Birazdan buradan aşağı ineceğiz. Derenin kenarına. Oradan da yavaş yavaş çalışma yapacağız. Artık ne diyoruz? Dere kenarında görüşmek oh. üzere. Arkadaşlar in in bitmiyor.
Dere dere
Yolumuz uzun.
adamlar var ya gezi yapmak için para veriyorlar ya. Bu millet kafayı yemiş. Ben baktım ya işte.
Sen söyle.
Bunu ayarlayacağız, şunu ayarlayacağız ambulans.
Arkadaşlar ta aşağıda.
Ha, ben sordum abi dedi. Bu Diyarbakır taraflarına gidiyoruz, yetmiş milyon gezi, gezi ücreti.
Oo.
yetmiş milyon. He.
Ya benim dediğim öyle değil değil.
Şimdi altın bulmanın zorluğu da bir yandan bu.
Kapsamlı diyor.
Abi benim dediğim köylere diyorum köylere.
İnanın güneş az önce doğdu.
Ha, tamam götür.
Sabahın köründe.
Köylere diyor gideceğiz.
He.
Diyor bize ambulans temin edeceğiz diyor. Çadır kuracağız köylerde diyor.
Her şey sizin için.
Divana gideceğiz.
Arkadaşlar önde ilerliyor. Oh. Daha dereye çok var arkadaşlar, inanın. Bir de şunu belirteyim. Gelmek isteyen arkadaşlar vardı. Hani gidelim birlikte falan diye. Bu zorluğu gördükten sonra bazıları böyle hemen birinci saatinde, yani birinci saatinde daha değil günlerce aynı saat içinde vazgeçip gidenler oluyor. Bakın bir aradan geçiyoruz. Daha deremiz yani diyebilirim en az iki yüz üç yüz metre daha var. Şu yokuştan aşağı indik arkadaşlar. Şuradan daha görünmüyor ama bunun ilerisi de var. Yavaş yavaş aşağı indik. Buradan yavaş yavaş gidiyoruz.
Bu arada bunun bir de geriye dönüşü var. Neyse. Artık dediğim gibi dere kenarında görüşmek üzere. Arkadaşlar nihayet inanın geldiğimiz noktayı bir görseniz şu aralardan, engebeli taşların arasından ve nihayet nihayet suyun yanındayız.
Oradan daha iyi görünüyor valla.
Yavaşlanmış böyle yukarı buraya.
Ne diyoruz?
Ha orası çakıllıktır abi.
Artık bakalım.
Taşlıktır ora.
Arkadaşlar daha gideceğimiz çok yol var ileride. Biraz yoruldum. Biraz derken gerçekten çok çok yoruldum.
Görünüyor yukarıdan. Bir bakak oraya, oradan oraya bakalım.
Ta ileri gideceğiz arkadaşlar. İleriden yavaş yavaş aşağı doğru çalışma yapacağız. Bakalım artık her şeyin hayırlısı.
Burada dar yollar var.
Aa, burada olmak bile harika ya. Arkadaşlar şu an soluk soluğa sizinle konuşuyorum. Maalesef bulunduğumuz derede umduğumuzu bulamadık. Daha doğrusu yerin zemini çok çok sert. Toprak kazmaya elverişli değil. Arkadaşlar gidiyor ve inanın şu aradan böyle yukarı çıkana kadar öldük diyeceğim. Bunu düşünün. Şu zirveyi düşünün ya. Oh. Düşünemiyorum. Düşünme yetimi kaybettim. Yani resmen işkence. İşte altın bulmanın zorluğunu sizinle paylaşmak istedim. Şu anda soluk soluğa öldüm ya. Şu an farklı bir yere gideceğiz arkadaşlar. Farklı bir noktaya gideceğiz. İnşallah burada umduğumuzu buluruz. Bu arada manzaramız. Arkadaşlar gitmediğimiz nokta kalmadı. Düşünün ta ileriye. Çok ileri gittik. Ve şu anda dönüş yolundayız.
Evet arkadaşlar, şu anda farklı bir noktaya geldik.
Arkadaşlar gitti. Bana müsaade.
Ve gördüğünüz gibi sabahımızı kurduk. Arkadaş denemesini yaptı birkaç pan.
Şurada gördükleriniz. Bilmem belli ediyorum mu? Bakın şurada. Şurada. Şu aralarda. Parçalar var. Oo.
Bak tam şuralarda. Telefondan öyle belli etmiyor ama çıplak gözle baktığımız zaman altınlarımız, bak şuradaki güzel bir parça. Şuradakiler de. Tabii iç tarafa henüz bakmadık. Evet. Çıkardığımız yerde hemen şuralar. Özellikle şu aralar. Şu köklerin altları. Arkadaşın aldığı yerler. Buradan böyle devam edeceğiz. O gittiğimiz yer maalesef maalesef böyle güzel değildi. Onun yerine hemen burayı denedik. Diğer arkadaşlar da diğer tarafta kaldılar. Onlar da birazdan bu tarafa doğru gelecekler. Hep birlikte güzel bir çalışma yapacağız. İnşallah. Hele şükür ya diyorum. Sarıları gördük. Keyfimiz yerine geldi. İnşallah o yorgunluğa bedel. Yani öyle bir değer yani. O yorgunluğa değer diyelim. İlk temizliğimizi yapıyoruz. Arkadaş kovaya boşaltıyor. Hadi hayırlısı. Yani üç beş kilo çıkar anca yani. üç beş kilo. Kova kadar çıksın yeter. <laughs> Arkadaşlar ben de farklı bir noktayı deneyeceğim. Bakalım artık. Kısmet. Panlama yaparken beni çağır. Yani çıktığı zaman en son haliyle. Evet. Panlamayı birlikte izleyelim arkadaşlar. Evet. O içinde var ha. Arkadaşlar şuralarda var ya. Şuralarda bilmem görünüyorsa. Şöyle şöyle. Yan köşe. Şurada da bir tane var. Güzelce bir panlamasını yapalım. Dikkat et, orada da var. Aşağı indir. Tamamen aşağı indir. Oo. Sarılara bak, sarılara. Muhteşem. Şöyle tutayım. Oo, harika. Dur yapma. İçinde çıkar. Sonra tekrar panlama. Sen şu anda bu haliyle bir göster. Tekrar yapma. Hı. Boşuna yaptın.
Tamam. Komplesini bir görelim. Ondan sonra son kez sadeleştirirsin. Evet. Çıkan sarılarımız burada. Aa. Arkadaşlar iki kova savak çalışması ve sonuç. İyi iyi. Oran güzel. Arkadaşlar aynen o şekilde devam. Kovanın içinde hala var. Arkadaşlar böyle göstereyim dedim. Kovanın içinde hala biraz var. Fanlamayı bekliyor. Şurada aldığımız yerde hemen şurası. Böyle devam edeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar ikinci savak denememizin sonucu.
He?
Vallahi arkadaş sayesinde sarı görüyoruz.
Dört tane kovadır abi.
Yemin ederim. Arkadaş sayesinde şu anda
Sarıları gördüm.
Gözlerim de
sarıları gördük ya.
Bu ucadan.
Oo, harika.
Abi ben oradan alıyorum. Ben daha başka yere gitmemişim.
Nerede?
Buraya.
Süper, süper, süper.
Yok abi bur buradan mı oradan mı?
Ben buradan alıyorum abi, zaten buraya birikmiş.
Mükemmel.
Buraya bıraktım. Abi, bu ağacın dibi kökü ya.
Arkadaşlar dediğiniz gibi aynı yer devam ediyor arkadaş. Ve çıkardığı sonuçlar da burada.
Ben daha başka yere gitmemişim.
Mükemmel.
Abi yere geliyorum zaten.
Tamamdır ya, sen orada devam et.
Aytaç abi oradadır diye ben oraya girmiyorum, ben oraya giriyorum.
Tam o taraf güzel. O taraftan devam etsen. Hadi hadi. Onlar da oradan devam etsin. Arkadaşlar inanın şuraya kadar indim ama bakın yan tarafta çıkıyor gördüğünüz gibi. Şuradan yok. Yani altının birikim noktası bazen inan metrelerle.
Ama bayağı bir kova vurmuş ha. Bayağı bir kova vurmuşsun herhalde.
Yarım metre yan tarafa gidiyorsun, bir
Dört kova dört.
Tane
bakıyorsunuz ki
Bir abi ya.
abi, dört, dört tane
çok güzel bir birikim alanı var. Yan tarafı sıfır. Hemen bir arka tarafını denedik. Orada da zamanda çıkardık. Güzel bir parça çıktı. Arkadaşlar yan taraftan hemen derenin tam ortasından kürekle alıyor. Her şeyin hayırlısı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Nihayet. Nihayet sarılarla buluştum ya. Yani o kadar emeğin sonucu oralarda inanın şu taşların hemen hemen hepsini diyebilirim.
Şükür kavuşturana.
Şu gördüğün bütün taşları oradan çıkardım.
Biraz şükür kavuşturana.
Ve sonunda nihayet. Daha ümidimizi kesmiştik ya. İnanın daha ümidimizi kesmiştik. Neyse arkadaşa devrettim.
Allah'tan ümit beslemez.
Biraz da o sarı görsün dedim.
Devir yok, devir yok.
Biraz yüzü gözü açılsın. Keyfi gelsin.
Moralim sıfır, sıfır, sıfır.
Ya ya moralini düzeltiriz inşallah.
Bu ağaca bak hele.
Hele şükür ya.
Benim moralim sıfır.
Arkadaşlar hemen şurayı devam ettiriyor. Şu alanı.
Bana karar
Devirebilirsen çok güzel bir yer.
Biz buradan devam. Devam.
Evet. Şu bulduğum muhteşem parçaya bakın ya. Biraz gözümüz gönlümüz açılsın dedik. Süper, süper, süper. Arkadaşlar inanın hiç ummadığımız yerlerden parça çıkıyor. Hiç ummadığımız. Güzel bir parçamız.
Ha, büyük parçamız.
Hemen şurada. Arkadaş da şuradan alıyor. Çıkardığım yer de burası. Tam burası. Şu çamurlu. Hmm. Gördüğünüz gibi. Ve çıkan sonuç. Muhteşem. Hemen şunu arkadaşlar biz şuradan bir kapatalım. Hafif çalışmamızı devam ettirirken savak çalışması yapan arkadaşımızın bugünkü çıkardıklarını hemen döküyoruz.
Oo, parça burada.
Oo, maşallah diyelim.
Vallahi Ayhan abi.
Savak çalışmasından çıkan.
Bunlar böyle güzelle takılmışlar ha. Hep zerreler merreler.
Harika, yemin ederim. Süper. Arkadaşımız tamam, savak parasını çıkardı.
Ben taşları kaldırıyorum, şey almıyorum ki.
Harika.
O bir yere gitmez altın ha.
Gördüğünüz sarılar.
Hele bir bakalım abi, tam net görünsün bir.
Vallahi abi. Ben hassas zamanda bakayım abi.
Mercek, mercek yanında.
Ha.
Ben şey bağlıyorum, bir şey değil.
Dur bir dakika, bir saniye.
Tam sağlam şimdi mercekle.
Mer merceği de arkadaşlar iki dakika merceği getirsin, mercekle bakacağız.
Hassas zamanda bakacağım. Yani.
Hı, tamam. Şu anla mercekle bakıyoruz.
Abi dökülüyor ha. <laughs> Çok güzel dökülüyor ha.
Oo.
Abi abi o
Vallahi.
Tamam.
çizgi taşlar.
Arkadaşımız bugünkü hasılatını çıkardı.
Uy.
Tabi devam ediyoruz arkadaşlar. Durmak yok. Daha henüz erken. Çalışmaya devam ediyor. Sabahı bu kez diğer arkadaşlara bıraktı. Darısı onların başına. Bir savak denemesi. Hadi. Yarısını bu arkadaş. Hemen diğer yarısını da gördüğünüz gibi kovayı boşalttılar. Ve yeni bir savak çalışması daha.
Abi gördün şimdi bak bir yere kaçmıyor gördün.
Arkadaş sonucu şimdi birlikte göreceğiz.
Ha?
Video fazla uzamasın.
Yok abi o bilgi o bilgi ayağında olması lazım.
Bakacağım. O büyüğü orada olması lazım. Onu hemen çekeceğiz.
Değil değil o.
Sıkıntı yok.
Ha ayağın.
Diğer sonuçlar burada. Bakalım artık. Çıkar sarıları.
Büyük yalancıdır abi.
Sarıları görelim. Hele hele hele.
Abi abi özür dilerim. Sıkıntı yok abi.
Buna akışı azdır abi, akışı.
Oo.
Buna akışı azdır.
Sarılara gelin, sarılara.
Evet.
Keltem biraz daha inadıymış da.
Hemen şunu alalım.
He? O kelte bile biraz karaya benziyordu ha? Bak büyüyordur ha.
Yok sen elini vurdun, o, o yok, o şey değil.
Altın değildi.
O gitti.
Bence odur o.
Yok yok altın olsa bir yere gitmez.
Arkadaşlar
Ya o hemen uçuyor, altın değil.
Yo bence odur o.
kameranın netleşmesini bekliyorum.
O sana devam zaten o, o içindedir.
İki saniye.
O şey.
Evet. Sarılarımız orada. Arkadaşlar netleşmesini bekliyorum ama gördüğünüz gibi. Tamam. Bu kez biraz daha güzel oldu. Biraz daha netleşti. Parçamız orada. Güzel bir parça.
Belli az.
Tamamdır. Harika. Yavaş yavaş hazırlığımızı yaptık. Gidiyoruz. Hemen bugün çıkarttıklarımı sizinle paylaşayım. Zamanımız yok. Bugün buradan çıkarttıklarım. Yalnız şunu da belirteyim. Fark ettiyseniz saat on iki civarında kahvaltımızı, yemeğimizi yaptık. Aslında ondan sonra başladık. Yani öncesinde gittiğimiz yerde çok zaman kaybettik aslında. Çok çok zaman kaybettik.
Ama ya.
Onun haricinde hemen bugün bugünkü çalışmamız da sadece bu kadar arkadaşlar. Ama olsun. Yani tabiri caizse bereket versin, bu kadar da iyi. Her arkadaş hemen hemen bu kadar çıkardı. Daha fazla çıkaranlar da oldu. Pan çalışması yapıp ufak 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 bir temizliğini yapacağım. Fazla değil. Evet. Yeter. Arkadaşlar, diğer arkadaşım da çıkardı. Hemen onunkini de şöyle izin verirse maşallah diyoruz.
Abi aşağı indirme.
Maşallah diyoruz. Hallederiz. Toprağın hepsini alır.
Şurada da var. Arkadaşlar da yavaş yavaş hazırlanıyor. Gidiyor. Arkadaşlar ne diyoruz? Bir dahaki güzel sarılarda tekrar görüşmek dileğiyle. Herkes Allah'a emanet olsun ve bizimle kalsın diyorum.
Hemen bir gramdan fazladır zannet tahminimce.
Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Seviliyorsunuz. Bakalım. Var var orada bir buçuk iki gram arası bir şey var.
Tamam tamam.
Tamamdır.